Ben Şennur Ülker, geleneksel ahşap oyuncak ustası ve eğitmeniyim. 2005 yılından beri çalışmalarıma devam ediyorum. Geleneksel Eyüp Oyuncakçısı kurucusuyum. Hala atölyemde çalışmalar yapmaktayım. Geleneksel ahşap oyuncak öğretmeni olarak bu oyuncakların ebeveynlerin, öğretmenlerin ve sanatla uğraşan herkesin bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Modern oyuncaklardan farkı nedir? Bunları da algılamanı istiyorum. O yüzden bizimle bu konuşmanın içinde olduğunuz için mutluyum. İlk önce insanoğlu ilk dünyaya geldiğinde hiçbir şekilde oyuncak olmadığını düşünün. Böyle bir dünyanın içine geldik aslında. Oyuncaksız her şeyimizi yeniden tasarladık, ürettik ve büyüttük. O zaman şöyle düşünebilir miyiz? Biz hiçbir şeyden bir sürü şey oluşturduk. Bu ne demektir biliyor musunuz? İnsan yapısının farklı bir yapı olduğunu ve bu kadar çok gelişmesinin yönteminin aslında tasarlamak ve üretmekten geçtiğini algılıyoruz. Bunun da ancak oyunla ve oyuncakla olabileceğini düşünenlerdenim. Zaten de dünyamız o şekilde gelişti. Geleneksel oyuncak demek, kültürel oyuncak demek bizim eskiye dair kendimizi anlatma şeklimizdir. Bizim de bu anlatma şeklimiz geleneksel Eyüp oyuncakçısı olarak Eyüp oyuncaklarının burada büyümesi ve gelişmesiyle olmuştur. Ben size tarihinden kısaca bahsetmek isterim. 1635 yılında Evliya Çelebi 100 tane oyuncakçı dükkanı ve 100 tane ustadan bahsetmiş. Eyüp semti ilk kurulduğunda Fatih Sultan Mehmet burayı fethettikten sonra ilk Eyüp semti kurulmuş. Düşünebiliyor musunuz? Eyüp Sultan kuruldu ve burası çok maneviyatı yüksek olan bir yer. O sırada da ne oldu? Tabii ki ilk önce çocuklara hitap edilmesi gerektiği düşünüldü. Çünkü o kadar çok ticari anlamda buraya gelen var ki sadece ticari değil. Maneviyat burada, efendim söyleyeyim büyük bir zat burada. Böyle bir semtte bir anda çocuklara hitap eden oyuncaklar üretilmeye başlandı ve çok gelişti. Tabii ki bu gelişmenin sonucunda 100 tane oyuncakçı dükkanı diyor Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde. Bu belki az olabilir. Biraz Evliya Çelebi'nin de abarttığı söylenir ama yani 50 tane olsun fark etmez. 50 tane bile olsa o kadar büyük bir sanayi gelişmiştir ki burada. Bu da bütün ülkelere yayılmıştır. Bizim sanayimizin içinde ne var? Oyuncak sanayinin içinde ne var? Tabii ki bizim kültürümüz var. Ben burada çocukların nasıl geliştiğini anlatmak amacıyla özellikle bunu aktarmak istiyorum. Büyük olan nesnelerin küçükleri yapılıyor değil mi? Mesela ne? Saltanat kayığı. Saltanat kayığı padişahların Topkapı'dan binerek Eyüp semtine gelip burada törenler düzenleyerek sonra tekrardan bu saltanat kayığıyla buradan uzaklaşmış oldukları büyük bir kayığımız ve özel bir kayığımız. Bu kayığın aynısını birebir ustalar yapmış. Şimdi gelecek nesle biz bu saltanat kayığını nasıl aktarabiliriz? Bunun büyüğü nerede var? Denizcilik Müzesi'nde var. Ama bunun oyuncağı nerede var? İşte Eyüp oyuncaklarında var. Geleneksel oyuncaklarımızı çocuklarımıza aktardığımızda onlara bu hikayeyi de anlatıyoruz. Bu bir gerçek hikaye tabii ki.
Eyüp semtine gelip Gül inip sonra şehzadelerin padişah olması, padişah olma sürecinde burada dua ritüellerinin yapılması ve arkasından da bu saltanat kayığının birlikte ayrılması hikayesi. Ama diğer bir hikaye ne? Ben her zaman şundan yanayım. Çocuk kendi hikayesini oluşturur. Yani aslında bu pedagojik olarak da böyledir. Bir çocuğun eline bir oyuncağı verirsin, hangi materyal olursa olsun bu oyuncağın üzerinde hikayeler kurmaya başlar. Önce ailesini anlatır, ailede yaptıklarını anlatır. Sonra hikayeye başka bir hayal dünyası katar. Onu uçurur, göklere çıkarır, farklı bir obje haline getirir. Onu bir insanken kendi kuklasıdır aslında onun. Kuklası haline dönüştürür. Hatta onun bazen canavarı bile olabilir. Hani her şeydir onun için. Böylelikle hikayeleştirir. İşte hikayeleştirme çok önemli. Ben de buradan yola çıkarak bir saltanat kayığının kendi yazmış olduğum hikayenin içinde kibirli bir kayık olduğunu anlattım. Ve çocukların zihninde o kayık o şekilde kaldı ama kibirli kayık bu arada kibirli değil. Çocuklara şunu aktarıyor. Ben kibirli olmayı istemedim. Aslında ben kendimi seviyorum. Herkesi seviyorum ama kendimi de çok seviyorum diyerek aslında önce kendinden başlaması gerektiğini yola, sonrasında da daha da büyümesi gerektiğini aktardı. Yani şöyle, oyuncak demek aslında çocuğun çok çok büyük bir dünyası. Bu dünya içinde her türlü gelişimini sağlıyor. Sadece efendime söyleyeyim oyuncağa ihtiyacı var, verelim onunla oyalansın olayı değil. Oyuncak çocuğun gelişimi için çok gerekli olan bir araçtır. Bunu ne şekilde kullandığınıza bağlıdır. Annelere ve ebeveynlerimize şunu özellikle söylemek istiyorum. Çocuklarımızı dışarı götürüyoruz değil mi? Hani mekanlar bulmaya çalışıyoruz. İşte parklarda, diğer yerlerde. Şimdi bu tür yerler zor bulunuyor. İşte insanlar artık belli mekanları götürerek çocuklarını eğitmeye, öğretmeye ya da oralarda oyalanmasını istiyorlar. Ama ilk önce evimizden başlar. Küçücük bir mekan ayarlamakla başlaması gerekiyor. O bölümlerde çocukların ellerine objeler versinler. Şart değil oyuncak vermeleri, şöyle ki şart değil. Bir oyuncak aslında çocuğu çok geliştiren bir şey değil. Onun eline parçalar verdiğinizde tasarladığında, ürettiğinde daha çok gelişiyor. Diyelim ki mesela eline bir araba verdiniz. Arabayı ne yapar? Sürer. İçine birkaç obje koyar. İşte efendime söyleyeyim ona bir hikaye de katabilir. Ama onun eline arabanın bütün parçalarını verdiniz. Ya bunu özgür bırakıyorsunuz. Tabii ki özgür olacak çocuk, her yönüyle özgür oyun oynarken. O parçaları arabada yapabilir, çocuk da yapabilir, başka bir şey de yapabilir. Hayal dünyasında ne varsa onu yapar ve böylelikle çocuk aslında her yönlü gelişmiş olur. Sanatsal gelişmiş olur, mental olarak gelişmiş olur. El, kol, göz koordinasyonu daha da iyi artar ve ürettiği için, kendi malzemesini çıkarttığı için özgüven patlaması yaşar. Yani ben yapıyorum, ben beceriyorum demeye başlar. Bazı çocukta özgüven zaten şu anda sıfırlarda, çok düşük seviyede. Hele pandemi bizi bu konuda zaten bayağı bir geriletti. Bir manada da iyi yaptı. Şöyle ki aileler biraz daha çocuklarıyla birlikte ilgilendi. Pandemi döneminde daha bir üzerlerine eğildiler. Ama şu var, özgür bir şekilde kendi tasarımını yapınca çocuk gerçekten ürettiğinin farkına varıp daha da iyi şeyler yapabileceğini düşünüyor. Büyüyünce daha iyi yerlere gelecektir kesinlikle.
Ben bu yolculuğa çıkarken çok önem verdiğim bir olay vardı. Benim çocuklarım bu arada çok küçüktü. Birisi 3 yaşında, birisi 5 yaşında ve bana oyuncak eğitimi verilmesi istendiğinde bir öğretmen tarafından teklif edilmişti. Rıza Paşa Camisi Külliyesi'ne gittik ve orada bir proje geliştirilmiş. Avrupa Birliği projesi. Bu proje kapsamında da 60 kadın eğitim verildi. Bu eğitim sırasında da geleneksel oyuncakların öğretildiği söylendi. Ben de iki çocukla oraya gitmiştim ve çocuklarıma şöyle düşündüm. Ben dedim sadece normal bir eğitim değil, oyuncak yapmayı da öğretmem gerekiyor. Bir de külliyenin içine girince benim çocukluğumda oynamış olduğum birçok oyuncağı gördüm. Bunlar da beni etkilediği için oyuncakları öğrenip çocuklarımıza aktarmamız gerektiğini düşündüm. Bu süreç içinde bir eğitimimiz bitti. Avrupa Birliği projesiydi. Tarih Vakfı, İşkur ve Eyüp Belediyesi birlikte yapmış olduğu bir projeydi. Proje sonunda da biz 12 kadın kooperatif kurduk. Kooperatifte ben de gelişen duyguları biraz size aktarmak istiyorum. Bizler tamamen geleneksel, tamamen doğal malzemelerle çalıştık. Ahşaptı, deriydi, çamurdu, çömlek, bunlarla çalıştık ve bu oyuncakları öğrendik, bu oyuncakları da aktarmaya çalıştık. Bu süreç içinde çocukların bazı şeyleri daha iyi kavramayabilme yönteminin aslında hikayeden geçtiği açıkça ortadaydı. Büyük olarak biz bile hikayeleştirdiğimizde daha bir zihnimizde kalıcı oluyor. Ben de mekanımı 2017 yılında kooperatiften ayrılarak kurdum ve bu mekanda geleneksel oyuncakları farklı bir sistemle anlatmak gerektiğini düşündüm. Bu da masallarlaydı. Masal çocuğun zihninde çok iyi kapılar açıyor. Çünkü çocuk dediğin hayal kurmayı seviyor. Şimdi bir anne sokağa çıktı, çocukla birlikte yürüyor. Çocuk o kadar özgür ruhlu ki kesinlikle onu dinlememesi gerektiğini düşünüyor. Yapısal olarak koşuyor, dur deniliyor. Efendime söyleyeyim, oturuyor, bir taş görüyor taşın önünde ve o sırada başlıyor oynamaya. Hiçbir şekilde ortam önemli değil onun için. Ortamda sadece ne önemli? O anki hayal dünyası. Çocuk hayalin içinde, biz aslında büyüyünce birçok hayali unutuyoruz. Çocukken bu hayal dünyamız çok geniş. İşte bunu düşünerek çocuklara masallarla geleneksel oyuncakları aktarmamız gerektiğini düşündüm ve masallarla çocukların beyninde bu oyuncaklar daha bir kalıcı hale geldi. Aynı zamanda da tahtanın, ahşabın dokusu insanları çeker. Onlar o kadar güzel bir duygudur ki anlatamam. Ben belki senelerdir bu şekilde uğraştığım için, bunu çok sevdiğim için böyle söylüyorum. Ama çocukta da aynı duyguyu oluşturur. Size bir tane hikayeden bahsedeyim. Bir çocuğum geldi. Okuluyla birlikte program seçmesi istenmiş. Fakat programlar içinde neyi seçmiş biliyor musunuz? Başka bir programı seçmiş. Burayı değil. Ama yanlışlıkla işaret olarak burayı işaretlemiş. İşaretleyince öğretmenler de kuralcı demişler ki hayır, işaretledim bölüm, dikkat etseydin. Çocuk geldi mutsuz. Masalı dinledi mutsuz. Oyuncağını boyuyor mutsuz. Sonra en sonuna dedim ki bütün çocuklarıma veriyorum zaten. Hiçbir şeye benzemeyen materyallerle çalışacağız. Hiç oyuncağınız olmadığını düşünün. Bazı çocukların oyuncağı yok bu arada dedim. Bu oyuncaklarla şimdi siz bu materyallerle kendi hikayenizi, kendi tasarımınızı, kendi üretiminizi yapacaksınız. Dedim, çocukların önüne bu materyalleri sundum. Ve o hiçbir şekilde katılmayan çocuk var ya, programın sonunda o materyallere başladı oynamaya ve dedi ki Tamam, işte bu benim oyunum. İşte ben buyum. Ve giderken benimle hiçbir diyaloğu olmayan çocuk bacaklarıma sarılarak öğretmenim öğretmenim burası çok güzel bir yerdi diyerek gitti. Ya bu benim için o kadar güzel bir duygu ki. Yani bir ahşabın ona geçirdiği duyguyu, benim bendeki olan o naif duyguyu, hani ahşabın sıcaklığını çocuk da hissetti. Hissettirmek çok önemli ve bunu hayal dünyasına geçirebilmek çok önemli. O yüzden ben çocuklarıma oyuncakları öğretiyorum masallarla. Arkasından masallardan sonra oyuncakları veriyorum. Bu oyuncaklardan geleneksel bir oyuncak. Onu boyuyor, süslüyor, desenliyor. Kendi dünyasına göre bir dünya oluşturuyor. Bu arada ona o desenlemeleri anlatırken bir hikaye anlatıyorum. Doğaya saygılı olmaları gerekiyor şimdiki neslin. Biraz saygımız, büyüklerin saygısı hiç olmadığı için çocukların da saygısı tabii ki o ölçüde bizi taklit ediyorlar. Onlara bir ördek hikayesi anlatıyorum ve diyorum ki çocuklar görüyor musunuz bu ördek hiç mutlu bir yere gelmemiş. Mutsuz bir dünyanın içinde hep böyle şey yapıyor. Ama biz diyorum bir hayal kursak ve ördeği mutlu bir yere götürsek olmaz mı? Gözlerimizi kapatalım, şimdi kendimizi o mutlu yerde hissedelim. İşte o anda her şey değişiyor. Çocuk mutlu yere gidiyor. Arkasından o mutluluğu resmediyor. Evet, bazı çocuklar da mutsuz bu arada. Mutsuzluğu da resmediyor. Yani hangi duygu varsa içinde o duyguyu oraya resmediyor ve hem bir kültürel oyuncağı oluyor hem de duygularını aksettirdiği bir oyuncağı oluyor. Ve onu seneler boyu taşıyor, saklıyor. 8 sene sonra bana geldiğinde öğretmenim ben beşiğimi hala saklıyorum diyor. Bu çok değerli. Ve arkasından da ben bu materyallerle bir çalışma daha yapıyorum. Hiç oyuncağı olmayan bir kız çocuğu, işte annesi babası da yok, şöyle yok derken var ama fakirler ve böyle bir çocuğun oyuncağı yok. İşte bu çocuk bu materyallerle büyümüş. Sizler de bunlarla çalışma yapabilirsiniz. Günlük yazabilirsiniz, hikaye oluşturabilirsiniz. Çocuklar sizin iç dünyanızda ne varsa onları açığa çıkarabilirsiniz dediğimde hepsi açığa çıkarıyor. Ben size deprem döneminde yapılan hikayenin bir tanesini aktarmak isterim bu konuda. Deprem zamanı bana gelen çocukların hepsi mezar resmi çizdi. Resim olarak demiyorum. Materyallerle mezarlık çizdi. Benim ailem buradaydı. Biz bunları yaşadık diye. Birçoğu buraya gelip bir dönem bizimle birlikte eğitim gördüler. O dönemde duyguları neyse onu aksettirdiler. Yani basit malzemelerle ailelerin çalışmış olması, evde bunları yapmış olması çok güzel bir olay ve onlara en büyük tavsiyem basit malzemelerle bunları yapmaları. Sanat çocuğa çok iyi gelir. Bu bir sanattır. Resim yapmak sanattır. Bir objeyi bir meydana getirmek sanattır. Bir mimarlıktır. Büyüyünce mühendis olacağını bile oradan algılarsınız. Bu çocuk ne olacak mesela büyüyünce? Materyalleri verdiğinizde hemen algınız gelişir. Aa bak bu çocuğum şu yönde çok iyi. Bunu yapabiliriz. Edebiyatı çok iyi. Çok iyi masal anlatıyor mesela. <laughs> Hemen edebi yönünü geliştirebilirsiniz. Yani çok değerli onlara bu konuları verebilmek, aktarabilmek. Biz de bunu başarmaya çalışıyoruz. Atölyemde en ilham verici proje benim dışarı çıkıp oyuncakları götürme projemdir.
Ben dev oyuncaklar yaptım. Geleneksel oyuncakların 5 tanesini devleştirdim. Ve bu dev oyuncakları bir AVM'de sunum yaptım. Yani bu dev oyuncakları oraya konumlandırdım. Aynı zamanda da geleneksel oyuncakları aktarıp çocuklara boyama çalışması yaptırdım. Dev oyuncağın içine girip onun içinde oynayan çocukları görünce ben çok mutlu oldum. Mesela Saltanat Kayı'nın içinde resim çektiren ya da aynalı arabanın içinde bu ne kadar değişik bir araba ya, böyle bir araba görmedim. Bu araba nasıl bir arabaymış, bir içine gireyim falan deyip içine giren çocuk. Bu benim yaptığım projelerden bence çok özel olan projelerden birisiydi. Çocuklara küçücük oyuncakların büyük halleri gelebileceğini ve içine girebileceklerini gösterebilmek. Aslında hepimiz böyle istemez miyiz? Babam bize şey yapmıştı, kilden oyuncaklar. Eskiden biz her şeyimizi böyle topraktan, çamurdan yapardık oyuncaklarımızı. İşte o çamurdan yapmış olduğu oyuncağın mesela ben çocukken şey düşünmüştüm. Bunun büyüğü olsa da üstüne otursam. Hani o kilden olan oyuncağı. Bu arada o kadar çok beğenilmişti ki öğretmenim demişti ki bu oyuncaklarınıza bayıldım. Biz onları kilden böyle şey koyun, inek, öküz, bunun hepsini bir takım şeklinde yapmıştık babamla. Çok güzel bir çalışma, heykel çalışması yani düşünün, sanat çalışması. Hocamız hayran kalıp bunları bana hediye eder misin demişti ve ben hepsini hediye etmiştim. Bir tanesini bile saklamıştım. Çocukların oyuncakları saklaması da bu arada çok değerli bir şey. Onu da söyleyeyim. Oyuncaklarını saklayın. Büyüyünce eski duygularına, anılarına gidiyorlar ve mutlu oluyorlar. Yani mutluluk çok güzel bir şey. Şöyle söyleyeyim. Mesela kokuyu hatırlamak gibi bir şey bu. Çocukluğunda annen yemek pişirir. O yemek kokusunu hiç unutmazsın. Büyüyünce bir yerden o kokunun aynısı gelir. Aa, bu annemin yemek kokusu dersin. Bu oyuncak için de geçerli, yaptığın sanat için de geçerli. Hiçbir zaman unutmuyorsun. Geleneksel oyuncaklarımızı aktarma şeklim işte dediğim gibi masallarla, hikayelerle ve diğer konularla. Ben çocuk gelişimi ön lisans mezunu olarak bitirdim. Şimdi devam ediyorum çocuk gelişimi bölümüne. Onu da bitireceğim inşallah. Şunu söyleyeyim. Çocuk gelişiminde işte Waldorf eğitim sistemi, Montessori eğitim sistemi, bir sürü eğitim sistemi girdi bizim ülkemize. Ve bu eğitim sistemlerinin hepsi birbirinden farklı. Okuduğumda şöyle oldu. Mesela Montessori biraz daha böyle çocuğu serbest bırakıp o matematiksel üzerine daha çok yoğunlaşılmasını istenildiği bir durum. Waldorf biraz daha hayal kurucu yöntem. Şöyle düşündüm çalışmayı yaparken, neden geleneksel oyuncaklarımız ve geleneksel kültürümüz bizim farklı bir eğitim sistemi olmasın? Bu bir farklı eğitim sistemi. Hepsini kapsayacak bir eğitim sistemi bu arada. Neden? Çünkü çocuk hayal kurmayı da sever, matematiği de sever, diğer bütün konuları sever. Sadece onun bu işlemleri yaptığı sırada ona verdiğiniz objelere bağlıdır. Hayal kurabilmesi ve ikisini birden birleştirebilmesi. Ben aslında burada Montessori ve Waldorf ve diğer sistemlerin hepsini bir araya getirerek bir sistem oluşturdum. 2 saatlik eğitimin sonunda hocalarımla konuşmamızda şöyle oluyor. Tabii biz sohbet ediyoruz programlar sonunda. Hocam siz önce bilmiyorlar benim hangi okul mezunu olduğumu ya da Kültür Bakanlığı sanatçısı olduğumu bilmiyorlar. Yani bu ahşaplarla nasıl bu kadar çok bilgi edindiniz, bu kadar çok bilgi çocuklara sunabiliyorsunuz gibi bir cümle oluşuyor arada. Akademisyen misiniz gibi. Hayır hayır diyorum. Bu Yaşayarak öğrenilen bir şey. Biz kendimizi geliştirmek zorundayız. Bunları eğitim olarak da aldık. Ama eğitime bir karmanlama olayı vardır. Biz bunu burada karmanladık. 2 saatlik eğitim toplamda sizin bir haftalık eğitiminize denk düşüyor. Öyle bir şekilde çalışma sunuyoruz ki içinde hayal kurma var, matematik var, İngilizce var. Ya İngilizce var bile var yani bunu tabii ben şimdi programı detaylı bir şekilde anlatamayacağım size ama bütün eğitim sisteminin hepsi resim yapma, sanat ve kültür aktarımı. Kültür aktarımı zaten başlı başına bir olay. Bunların hepsi var ve biz bunu burada verirken öğretmenlerim de burada aynı zamanda eğitim almış oluyor. Yani bunu hani kendileri bunu söylüyor. Yani ben kendim söylemiyorum. Biz de bir eğitim alarak hocam buradan ayrıldık diyerek mekandan uzaklaşıyorlar. Ve sonuçta ben burada programı bitirmiyorum. Diyorum ki ben size materyaller verdim. Lütfen hocam şunu yapar mısınız? Bu materyallerle eğitim sürecini kendi devam eder misiniz? Çünkü bu materyaller sadece boyunca da bu arada sadece burası için geçerli olan bir eğitim sistemi değil. İster bunu bir proje yapın, isterseniz sürekli yapabilecekleri bir çalışma yapın. Nasıl isterseniz onu yapın ama çocuklara bunlarla hayal kurdun. Sanatsal çalışmalarınızı geliştirin diyorum. Bu şekilde ayrılıyorlar benden ve ben de çok mutlu oluyorum. Bir şeyler kattığımı düşündüğüm için çok mutlu oluyorum. Sanat geçmişi bugüne, bugünü geleceğe taşıyan bir köprüdür. Ve biz geleneksel oyuncaklar olarak bu köprüyü oluşturmaya çalışıyoruz. Eğer siz de çocuğunuzun yaratıcılığını desteklemek istiyorsanız, gelecekle bugün arasında bir köprü kurmak istiyorsanız geleneksel Eyüp Oyuncakçısı'na davetlisiniz. Gelin burada büyülü dünyanın kapılarını birlikte açalım. Ailelere özellikle bilgi vermem gerektiğini düşünüyorum. Küçük minik sanat köşeleri oluşturabilirsiniz. Ama sadece küçük minik sanat köşeleri oluşturmanın haricinde o çocuklarınızı müzelere götürebilirsiniz. Müzeler çok değerli bu arada. Ama öyle müzelere götürün ki ben hep şöyle söylüyorum. Müzeye girsin, çıkana kadar anlatacak birisi olsun. Anlatsın onlara. Yani bunu hikayelerle anlatsın, başka türlü anlatsın. Bir şekilde oradaki objeleri, oradaki materyalleri, çünkü 5 yaşındaki çocuk, 6 yaşındaki çocuk oradaki görmüş olduğu hiçbir şeyi çıktıktan sonra hatırlamayacak ama hikayesini unutmayacak. Bunu mutlaka öğretmeniz gerekiyor. Çocuklarımızda şunu gözlemledim. Resmini çiziyor, beğenmiyor ve silelim. Hocam bunu silmek zorundayım. Ben çünkü oyuncağıma güzel resim yapamadım. Arkadaşım daha güzel resim yaptı. Gördün mü bak onunki çok güzel diyerek başlıyor şeye. Demek ki ailede şöyle bir şey oluşmuş. Senin resmin güzel değil ya da özgüveni daha tam manasıyla oturmamış. Hayatta çocuklarınıza resim yaparken ya da başka bir işlem yaparken lütfen güzel yapamıyorsun olayını kullanmayın ya da müdahale etmeyin. Çocuklarınızı özgür bırakırsanız sanatsal kolda ne kadar gelişmiş olduğunu da farkına varırsınız. Sanatın sadece güzel çizmek olmadığını onlara aktarın. Sanat güzel çizmek değildir. Sanat kendini göstermek, kendini oluşturmak, kendi çalışmalarını, özgün çalışmalarını aktarmaktır. Ve o yüzden çocuklarımızı özgür bırakalım diyorum.
Kısacası çocuğun özünde şu var. Çocuk kendi karakterine ne uygunsa o oyuncağı seçiyor. Aile ise müdahale ediyor. Etmeyin demiş olduğum nokta burada. Yani müdahale etmeyin çünkü çocuk kendine özgün olanı seçerek size kendisini ifade ediyor. Ben böyle bir dünyanın mizacın çocuğuyum. Yani ben bu mizaca aitim. Ben çok iyi müzik kulağım var. Ben ritmi çok seviyorum. Mesela davul seçiyor. Hayır çocuğum davul alma. Ama tamam da davulu seviyor. Ritmi seviyor. Gürültü yapmayı seviyor. Bir tane oyuncağımız var bizim, kaynana zırıltısı diye geçiyor. Ama ben onu kaynana zırıltısı diye anlatmıyorum. Bu oyuncağımın ismi ağaç kakan zırıltısı. Ağaç kakan zırıltısı da bu arada çok gürültülü bir oyuncak. Çevirdiğimde gürültü yapıyor ve çocuklar kulaklarını kapatıyor. Sonra oyuncak kendi mizacını anlatıyor. Oyuncak bir mizaca sahip. Ben gürültüyü çok seviyorum diyor. Çocuklar da gürültüyü çok seviyor. Ama ben gürültü yaparken çocuklar kulağını kapatıyor. Onlar gürültü yaparken de ben kulaklarımı kapatıyorum. Demek ki gürültü çok güzel bir şey ama biraz da etrafı dinlemek gerekiyor. Her zaman gürültü yapmamak gerekiyor. Gibi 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 çocuğa aktarım olayı böyle. Bunu da anlatmak istedim. Bu da hani çocuklarımız seçerken özgün olsunlar, isteklerini seçsinler. Tabii siz de biraz yardımcı olun. Mesela yeni nesil oyuncakları çok zararlı oyuncaklar, plastikten oluşuyor. Bir kısmı hiçbir şekilde iyi eğitici bir özellik vermiyor. Bunları tek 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 burada söyleyemem. Bunların detaylarını zaten ailelerimiz bir şekilde okuyarak algılayabilir. Ama yeni nesil oyuncaklarında çok çok büyük hatalar var. Bunları çocuklarımıza aktarmamamız gerekiyor. Çünkü bizim geleneğimize ait oyuncaklar değil zaten. Başka bir gelenekten bize gelmiş olan oyuncaklar. Zaten bizim kültürümüzdeki oyuncaklar da bu şekilde bozuldu. Tarihi ip oyuncaklarının bitme süreci, geleneksel olmayan oyuncakların bizim toplumumuza girmesi ve onların ucuz olması, ucuz olması sebebiyle de bizim oyuncak kültürümüzün tamamen kaybolması. Biz de bu kültürü yaşatmak için elimizden geleni yapıyoruz. Geleneksel oyuncaklarımızı tabii ki masallarla anlatıyorum. Ama masallarla anlatırken aklıma bir fikir geldi. Dedim ki geleneksel oyuncaklarla ilgili olan masalı sen yazdın. Oynuyorsun da, <laughs> tiyatroda yapıyorsun burada. Fakat bu masal kitabını neden çıkartmadın? Ben masal kitabımı da çıkarttım. İki bölüm halinde geleneksel oyuncaklarımızın şifa olduğunu düşünüyorum. Bir şifa yolculuğuna çıktık biz. Bu şifa yolculuğu hepimiz için geçerli. Bütün hepimiz şifa yolculuğundayız. Kitapların ismi birisi Şifa Yolculuğu, diğeri Şifalı Oyuncak Sandığı. Oyuncaklarımız çok şirin bir şekilde bu kitabın içinde hikayeleştirilmiş olarak var. Almanızı tavsiye ederim.